Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun CHP'den ayrılarak AKP saflarına geçmesi siyasi kulislerde büyük yankı uyandırdı. Çerçioğlu'nun ardından farklı partilerden 40 belediye başkanının daha AK Parti'ye katılmak için başvurduğu öne sürüldü. CHP'nin güçlü isimlerinden biri olarak görülen Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçişi siyasetin gündemine oturdu. Çerçioğlu'nun sürpriz kararının ardından kulislerde çok sayıda belediye başkanının da benzer adımlar atmaya hazırlandığı konuşuluyor. AK Parti kaynaklarına göre Çerçioğlu'nun transferinin ardından farklı partilerden 40 belediye başkanı AK Parti'ye katılmak için başvuruda bulundu. Bu gelişmeyle birlikte partinin 2028 yerel seçimlerine kadar 100 belediye başkanını saflarına katma hedefi yeniden gündeme geldi. Hacı Yakışıklı, AK Parti'nin belediye başkanı transferlerinde katı kriterler uyguladığını aktardı. Yakışıklı'nın iddiasına göre AK Parti'ye geçecek isimlerde dürüstlük, çalışkanlık ve halka yakınlık şartı aranıyor. Çerçioğlu'nun bu kriterlerden tam not aldığı ve bu nedenle parti yönetiminde memnuniyetle karşılandığı belirtiliyor. Son yerel seçimlerden bu yana 56 belediye başkanı farklı partilerden ayrılarak AK Parti saflarına katıldı. Parti kurmayları bu sayının önümüzdeki yıllarda daha da artacağını ve 2028 seçimlerine güçlü bir belediye ağıyla girileceğini ifade ediyor. Çerçioğlu'nun transferi sadece Aydın'da değil, CHP kulislerinde de büyük yankı uyandırdı. AK Parti kulislerinde CHP'den başka isimlerin de ilerleyen süreçte partiye geçebileceği konuşuluyor.